Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fonksiyonlarda test 18 bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Zannedersem işte kırmızı testlerden bir önceki test olması lazım. Yavaş yavaş fonksiyonları sonlandırmış oluyoruz. Şimdi ilk sorumuzda zaman kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. Gerçek sayılarda tanımlı ikinci dereceden fx fonksiyonu ve gx fonksiyonları birim karelere bölünmüş düzlemde gx fonksiyonu fx fonksiyonunun ötelenmiş halidir diyor. Ve şunu söylemiş, şekil 1 şekil 2'yi vermiş zaten. Kırmızı boyalı birim kare sabit kalmak koşuluyla. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı kare sabit kalacaksa, şimdi burada sabit kaldığına göre bu bizim gx fonksiyonu kırmızı şeklin, dikkat ederseniz arkadaşlar bak burası tam tepe noktasıdır bunun. Kırmızı şeklin neresine gelmiş biliyor musunuz? Tam olarak bak şu uç noktasını şurası olarak alacak olursam, şöyle şurayı da çizecek olursam, bakın arkadaşlar tam olarak çizdiğim şey, yani şu fonksiyon aslında bizim gx fonksiyonumuzdur. Yani kırmızı şekil tam burasına denk gelmiş. Dolayısıyla şu tepe noktalarını baz alacak olursanız, bak bunun tepe noktasıyla bunun tepe noktasını baz alacak olursanız 1, 2, 3, 4 birim sola doğru ötelenmiş. Yani fx'i 4 birim sola doğru ötelemişiz. Bu x artı 4 demektir biliyorsunuz. 1, 2 ve 3, yani 3 birim de yukarı doğru ötelenmiş hali gx fonksiyonuna eşitmiş. Yani bizim gx fonksiyonu 4 birim sol, 3 birim yukarı demektir arkadaşlar f'e göre. Peki buna göre bize g1 bölü 6 ile f 25 bölü 6'yı muhtemelen buradan çıkması lazım. Bak x gördüğüm yere ben 1 bölü 6 verirsem g'de 1 bölü 6 eşit olmalı. F'de 1 bölü 6 ile 4'ü toplarsam 24 25, yani 25 bölü 6 yapar, artı 3 diyorum. Bunu da bu tarafa gönderirsem g1 bölü 6'dan f 25 bölü 6'yı çıkarttığımızda sonucun ne gelmesi lazım? Şu 3. Zaten bize sorduğu soruda bu olduğu için arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen ikinci örneğimize. Şimdi eksi sonsuz 14 aralığında fx fonksiyonu dik koordinat düzleminde grafiği verilmiştir. Şekil 1'deki f fonksiyonunun KL parçası K noktası etrafında L noktası x eksenine değinceye kadar döndürülüyor. Bakın arkadaşlar şu KL doğru parçasını L noktası buraya değene kadar döndürürsek yani şöyle bir şekil oluşur, tamam mıdır? L noktası buraya denk gelecektir. 14 ile 4 arasındaki fark 10 olduğu için bak buranın da 10 birim olduğunu söyleriz. Hatta buradan mesela şu uzunluğumuz da 6 birim olduğuna göre 6, 8, 10 özel üçgendir mesela. Burası da 8'dir. Bizim bu çizdiğimiz aslında gx fonksiyonu, hatta onu alt tarafa çizilmiş arkadaşlar. Bak alt tarafa çizildiği için bunun üzerinde gideyim isterseniz. Şurası bizim kaç birim? 8 birimden oluşuyor. Şu uzunluk 10 birimdi. Şu uzunluk 6 birim. 6, 8, 10 özel üçgen dedik zaten. Problem yok. G bileşke G. Artık bu G fonksiyonu ama G fonksiyonunda kırılma olduğu zaman, yani kırılma ve kopma oluyorsa anla ki orada bir parçalı fonksiyon oluşturman lazım. Yani buradaki kırılma noktamız burası olduğu için arkadaşlar bakın 4'e kadar bir fonksiyon kullanacağız. 4'ten sonra bir fonksiyon kullanacağız. Ayrı bir fonksiyon kullanacağız. Peki şu 4'e kadar olan hangi fonksiyondur diye sorsam Bakın arkadaşlar, biz burada nelerini biliyoruz? Bir kere eğimini bulabilirim değil mi? Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğuna orandır. Bak 6 birim orası, 6 birim de burası. Demek ki bu zaten doğrusal fonksiyon, tamam mı? Gx fonksiyonu buradaki doğrusal fonksiyon mx artı n tarzında olmak zorunda. Ki zaten eğimi dikkat ederseniz 6 bölü 6'dan 1'dir. Ve sağ tarafa yatık olduğu için pozitiftir. Yani aslında 1x artı n'miş. Peki n sayısını nereden bulacağız? Hiç fark etmez arkadaşlar. 4'e 6 noktası mesela bunu sağladığı için ben buraya 4 verdiğim zaman 6 olması lazım. Demek ki n sayımız buradan 2. Yani kısaca benim burada kullanacağım fonksiyon arkadaşlar x artı 2'ye eşitmiş. Bunu nerede kullanacağız peki? 4'ten küçük sayılar için. X küçüktür 4 için bunu kullanacağız. Yani birazdan parçalı fonksiyon şeklinde yazacağız arkadaşlar. Şurada bir şey daha var. Bir de 4'ten büyük sayılar için var. Onun için de ayrı bir yazmam lazım. Onun için de şuradaki bakın şu kırmızı olarak çizdiğim grafiği kullanmam lazım. Ki zaten bakın bu uzunluk arkadaşlar şurası 8 birim. Burası 4 birim olduğuna göre şurada tam 12'nin olduğu noktadır. Yine eğimden gidecek olursam dikey uzunluğu yatay uzunluğa böldüğüm zaman buranın eğimi 6 bölü 8 yani 3 bölü 4'e eşittir ama eksi 3 bölü 4'tür. Çünkü sol tarafa doğru yatık. O halde diyorum ki gx fonksiyonu yine burası için kırmızı olan için diyorum. Eksi 3 bölü 4 x ile başlamak zorunda artı n. Yine o n'i şu 6'ya 4 nokta 4'e 6 noktası burayı sağladığı için buradan kullanabilirsiniz. Mesela ben yine x gördüğüm yere 4 yazdığım zaman sonucun 6 olması lazım. 4'ler birbirini götürürse eksi 3 artı n ifadesi 6'dır. N sayısı buradan 9'a eşittir. N'i buradan 9 olarak buldum. Demek ki arkadaşlar burada kullanacağım fonksiyonda eksi 3 bölü 4 x'e n sayısını 9 olarak bulduğum için 9. Yani 4'ten büyük sayılar için de bu tarafı kullanacağız. Ki zaten 4'ün kendisine eşit olma durumu herhangi bir tanesine yazabilirsiniz. 4 6'ya eşit ya mesela şuraya eşittir koyabilirsiniz. Hiç problem yok. Şimdi g bileşke g8'e gelelim. Bize sorduğu soru g içinde g8'dir. Önce 8'i bulmak için 4'ten büyük sayıları kullanacağım. Buraya 8 yazarsam şöyle bir sonuç gelir. Eksi 3 bölü 4 çarpı 8 artı 9. Şununla şunu sadeleştirirsem 2. Eksi 6 artı 9'dan dolayı burası 3 gelecektir. Yani soru neye döndü? G3'e döndü. G3'ü bulmak için de tabii ki 4'ten küçük olduğu için arkadaşlar yukarıdaki fonksiyonu kullanmam lazım. Şuraya 3 yazdığım zaman bu işlemin sonucu 5'e eşittir deriz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen geçelim 3. sorumuza. Şimdi aşağıda dik koordinat düzleminde fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre f bileşke f3 ile f bileşke f6 toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. F bileşke f3 demek f içinde f3 demektir aslında. F3 değerimiz 2 ile 5 arasında yani şurada rastgele bir sayıdır. Mesela burada karşılıklarına gittiğim zaman da dikkat ederseniz yani minimumda 7'ye gideriz. Maksimumda 11'e gideriz. Yani benim aslında F3 dediğim sayı dikkat ederseniz arkadaşlar 7 ile ne aralığındadır? 11 arasında bir sayıdır. Peki buradan hala sonuç gelmiyor. Tabii ben buradan 7 ile 11 arasındaki yani sonuçta şu F3 dediğim şey 7 ile 11 arasında olduğu için burası şuna dönüyor bak. F fonksiyonu 7 ile 11 arasında nereye gidiyor'a dönüyor aslında. 7 ile 11 arasında da dikkat ederseniz hatta şunu sileyim. Onu zaten şurada yazmış oldum. Göstermiş oldum en azından.
7 ile 11 arasında bir sayı aldığınız zaman f fonksiyonu da arkadaşlar bakın minimum 9'a maksimum da 13'e gidiyor. O halde bunun karşılığı hemen şöyle yazıyorum. 9 ile 11 aralığındaymış. Bu kenarda dursun. Geldim bu tarafa. F bileşke F6 demek f'in içine F6'yı yaz demektir. Şimdi 6 sayısına baktığım zaman 6 burada bir yerdedir. Minimum 7'ye maksimum da 9'a gidiyor. Bak 7 ile 9 aralığına gidiyor. Şu aralıktan bahsediyorum. O halde bu 7 ile 9 aralığı oluyor. Yani f içinde 7 ile 9 arasında bir sayı oluyor. Peki 7 ile 9 aralığı bizim fonksiyonumuzda nereye gidiyor? 7 ile 9 aralığı tam aslında bu tarafa kadar gelmez ama 7 ile 9 aralığı bak minimumda yine 9'a gidiyor dikkat ederseniz. Bak minimumda yine 9'a gidiyor. Maksimumda ise arkadaşlar ben onu tam olarak bilmiyorum bak ama 11 ile 13 arasında bir yere gidiyor. Çok da önemli değil yani 13 bile desek hadi diyelim ki 13 olsun yani ta oraya kadar gitsin hiç sıkıntı yok. 9-13 diyelim. İfadenin en küçük değerini sorduğu için arkadaşlar bak birinci bu toplamın sonucunu düşüyor bak. Bir 9 ile 11 aralığı buldum, doğru mudur birinciyi? İkinciyi ne buldum? 9 ile 13 aralığı buldum. Bu ikisinin toplamı ise arkadaşlar bak bu ikisinin toplamından bahsediyorum. 18 ile işte bilmem kaç sayısı yani 24 ama 24 olmayabilir, biraz daha küçük olabilir. 13 olmak zorunda değil ama önemli değil. Bizim burada alabileceğimiz en küçük sayı 18'den büyük olacak şekilde 19 değerini alabiliriz arkadaşlar. Çünkü 18 ile 24 arasında alınabilecek en küçük tam sayı değeri 19'a eşittir deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır. Uzun uzun onları böyle küçüktür küçüktür yapıp taraf tarafa toplamadım. Herhalde şurada da taraf tarafa toplama meselem anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Geçelim arkadaşlar dördüncü sorumuza. Aşağıda birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde 0,6 aralığında tanımlı fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi f bileşke fx şöyle diyelim, bu f içinde fx demektir aslında. Şöyle kapattım, büyüktür fx. Şimdi arkadaşlar pardon fx diyorum x. Ama orayı da şimdi bak döndüreceğim arkadaşlar. Şöyle ki hani buradan sadece sonuç getiremem. Şöyle yapsam peki her tarafın mesela f tersini alsam, f'in tersinde x'ini alsam, en azından şuradan bir tanesinden kurtulsam bir tane fx'imiz kalır değil mi? Büyüktür diyorum f'in tersinde x. Yani bu işlem aynı zamanda f fonksiyonunun tersinden büyük olduğu yerler demek. Zaten bize de onun çözüm kümesini soruyor. Peki bir fonksiyonu hatırlayın arkadaşlar. Bir fonksiyon tersi y eşittir x doğrusuna göre simetriktir demiştim. Daha önceki sorularda da bahsetmiştim. Mesela böyle bir şekil varsa bu f fonksiyonu ise bunun arkadaşlar tersi şöyle mi oluyordu? Pardon yanlış çizdim. Şu şekilde olması lazım. Yok yanlış olmadı. Bak çizeyim dedim çizemedim arkadaşlar. Bardak şeklinde alacak. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şurasının yansıması şöyle olması lazım. Evet doğru bir şekilde çizdim. Yani anladınız meseleyi. Y eşittir x'e göre simetri arkadaşlar bunun tersidir. Şimdi buraya geldiğim zaman y eşittir x doğrusu bir kere tam birebirden geçen birinci açıortay doğrusu denir zaten. Tam birebirden geçen bir doğrudur. Dolayısıyla arkadaşlar bak tam birebirden geçecek şekilde çizdiğim zaman bakın çok dikkat etmenizi istiyorum. Hatta şunu şey yapalım ya şuradan hemen doğrusal çizelim. Daha doğru çizelim yani. Bak şöyle birebirden geçtiğimizi düşünün arkadaşlar, tamamdır. Şu şekilde birebirden geçtik.
Şimdi bu y eşittir x doğrusu. Peki benim çizdiğim y eşittir x doğrusunun, yani bu fx fonksiyonuna göre simetriğini alacak olursam, bak kırmızı olarak çizdiklerime dikkat edin arkadaşlar. Bu kırmızı olarak çizdiğim şeyler aslında bizim f'in ters fonksiyonu da x'tir. Yani f'in tersidir. Peki f'in tersinden büyük olmasını istiyorsam f'in üstte kalması lazım. F'in üstte kalması lazım. F'in tersinin altta kalması lazım. F'in üstte, f'in tersinin altta kaldığı tek bir bölme aralığı var. O da burasıdır arkadaşlar. Dikkat edin, diğer iki durumda da kırmızılar daha üsttedir. F'in tersi daha üsttedir. Dolayısıyla orada f'in tersi daha büyüktür. Yani bu aralıkta ne aralığıdır arkadaşlar? Bunlar birim kareler olduğu için burası 1'dir. Şurası da 3'tür. Yani 1 ve 3 aralığında bu söylediğimiz şart gerçekleşiyor. F kendisinin tersinden daha büyük sayılara eşit oluyor. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim hemen 5. örneğimize. Şimdi dik koordinat düzleminde gerçek sayılar tanımlı fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. A, B, C, D gerçek sayıları için A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür, D olmak üzere f bileşke fx eşittir 0 denklemini sağlayan A, B, C, D olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın f bileşke f demek f'in içerisine fx'i yazmak demektir. Bu eşittir 0. Peki burayı 0 yapan değerler zaten x eksenini kesen noktalar gibi düşünebilirsiniz ama şöyle düşünelim biz bence. Yani diyorum ki bak bura ne olmalı ki? Bak bura ne olmalı ki sonucu 0'a eşit olsun. Burası arkadaşlar 1 de olabilir, 5 de olabilir. Çünkü 1 verirsem buraya o zaman f1 0 oluyor. Buraya 5 verirsem oraya yine 0'a eşit oluyor. Yani dolayısıyla bizim fx dediğimiz şey 1 de olabilir. Bizim fx dediğimiz şey aslında 5 de olabilir. Yani burada iki durum söz konusudur. Şimdi aynı soruyu şöyle soruyorum. X ne olmalı ki sonuç 1'e gitsin? Arkadaşlar x ne olmalı ki sonuç 1'e gitsin? Cevabı şu. Şuraya 1 yazdım çünkü 6'dan daha küçüktür. Buradan hemen yatay doğrumu çizdim. İşte bu noktalarda sonuçta arkadaşlar bu noktalar iki tane noktamız var. Bu noktalarda fx 1'e gider. X değerler için 1'e gider. Ne 5'e gider? 5 de yine şurada bir yerde olduğundan dolayı böyle yatay doğrular çizdim. Yine arkadaşlar şu iki tane kesen noktada bak şöyle aşağı doğru indirelim. Bu iki tane noktada da zaten fx eşittir 5'tir. Demek ki bu denklemin kökleri A, B, C, D olduğuna göre arada da böyle bir sıralama olduğuna göre şurası A, burası B, burası C, burası da D olmak zorundadır. Küçükten büyüğe doğru yazdım. Çünkü benim köklerim aslında bunlardır yani. Peki neyi sormuş? Olduğuna göre demiş aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi tek tek yorumlamamız lazım. F B değeri, bakın B'nin değeri şurada bir yerde olması lazım. 5. Hatta şöyle yazayım. Büyüktür. F D'nin değeri, D'nin değeri 1. 5 1'den büyük müdür? Evet büyüktür arkadaşlar. Demek ki A seçeneğimiz direkt doğrudur. Diğerlerinde neden yanlış olduğunu zaten üzerinde gösterirsiniz arkadaşlar. Hatta bir tane göstereyim sonrasını size bırakayım. F A değeri dikkat ederseniz 1'e eşittir. Ben zaten değerini buldum. FC değerimiz de 5'e eşittir. Bu buna eşit midir? Hayır, eşit değildir. Diğerleri de bu şekilde yanlıştır. Yani cevabımız A seçeneğidir. Geçelim hemen 6. örneğimize.
Aşağıda dik koordinat düzleminde fx artı 3 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F6 ile F10'un toplamının alabileceği 5 tane tam sayı değeri olduğuna göre arkadaşlar şimdi F6 değeri bakın şöyle yapalım. Hemen 6 noktası için alıyorum arkadaşlar. F6'nın F6 değerimiz F10 değerinin toplamını sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın ben F6'yı bulmak için x'e ne vermem lazım? 3 değil mi? Normal fonksiyonda şimdi normal fonksiyonmuş gibi düşünün. F6 7 hemen 7 yazacaktım da fx artı 3 olduğunu yeni tekrar fark ettim. Şöyle arkadaşlar ben buraya 3 yazarsam F6 elde ederim. O halde benim buradaki 3 noktamı aldım. 3 bu arada bir yerdedir. O şurada bir karşılık gitti. İşte bizim F6 dediğimiz yer burasıdır. F10 dediğim yerde zaten 7 vermek lazım. 7 burada bir yerde olması lazım. 7'yi buradan götürüp verdiğim zaman karşılığında arkadaşlar şurada mesela F10 değerini bulurum. Burada da problem yok. Alabileceği 5 tane, yani bu aralıkta alınabilecek kaç tane sayımız varmış? 5 tane sayımız var. Ya bir kere bence şöyle yapalım arkadaşlar. F6 desem bakın F6 ne ile ne arasındadır arkadaşlar? 3 ile 7 aralığında değil mi? Burada problem yok. 3 ile 7 arasında bir sayıdır. Evet. Peki F7 ne ile ne arasındadır? F7'yi yazsam. Hatta şöyle özür dilerim F10'u yazsam. F10'da dikkat ederseniz bak şu noktayı bilmiyorum. Buraya K diyelim. Tamam mı? Uç noktasına. Onun karşılık geldiği yere demek istiyorum. Bu da arkadaşlar 7 ile dikkat ederseniz K'nın arasında bir sayıdır. Peki ben bunları taraf tarafa toplasam. Taraf tarafa topladığımda 10 küçüktür. İşte F6 artı F10 oldu. O da küçüktür 7 artı K'dan. Peki bu aralıkta toplamda 5 tane tam sayı varsa ne vardır? O zaman şunlar 11, 12, 13, 14 ve 15. 5 tane tam toplamda sayı var. O zaman arkadaşlar şuranın ne olması lazım? Minimum 16 olması lazım. O zaman K değeri ne olmalı? 9. Peki bize neyi soruyor? F13. Arkadaşlar burada 13'ü bulmak için 10 vermek lazım. 10 verdiğim zaman zaten bakın 10'un gittiği karşılık bize K'yı vermiyor muydu? Yani F13 aslında K sayısına eşittir. K'yı da 9 bulduğum için cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Yine dik koordinat düzleminde y eşittir 3f eksi 2gx ve f artı g fonksiyonlarının grafiklerini vermiştir. Buna göre bu oran kaça eşittir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın 1 ve 4 değerleri benim işime yarıyor değil mi? Soru içerisinde 1 ve 4 değerleri benim işime yarıyor. O zaman ben hemen şuradan bakın 1 noktasını kullanıyorum. Her iki fonksiyonda da x gördüğüm yere 1 yazarsam bak önce şu yukarıda yazalım. 3 f1 eksi 2 tane g1, bunları ayrı ayrı yazabiliyorduk. Eşit olmalı çünkü bak bir noktasında her iki fonksiyon değeri eşittir. Buraya da aynı şeyi yazdığım zaman f1 ile g1'in toplamına kesinlikle eşittir. Buradan f1'i bu tarafa atarsam 2 tane f1 gelecektir. Bunu karşı tarafa atarsam 3 tane g1 geldi. Buradan aradaki oranı buldum. Mesela buna 3k derseniz buna da 2k demek zorundasınız. Oran orantı. Geçtim. Şimdi aynı değeri 4 için yapıyorum. 4'teki değerler de birbirine eşit olduğu için 3f4 eksi 2 tane g4 eşit olmalı. Şuna f4 artı g4'e kesinlikle eşit olmak zorunda. Çünkü aynı kesim noktasıdır. Ben bunu bu tarafa attığım zaman 2 tane f4 kalacak.
Eşittir. Bunu da karşı tarafa attığım zaman G4 gel, 3 tane G4 gelmesi lazım. Yine zaten aynı oranı verdi arkadaşlar dikkat ederseniz. O halde buna 3B diyelim. Farklı bir değişken kullanalım burada. Burası da kaç olsun? 2B. Yani oraya K demiştim. Buna da B dedim. Şimdi götürüp yerine yazıyorum. Buna ben bak şöyle yazayım. 6 çarpı G1 değerine 2K demiştim. 2K yazdım. Artı 3 çarpı F4 değerine 3B demiştim. Ona 3B yazdım. Bölü diyorum. 9 çarpı G4 değerine 2B demiştik. Artı 8 çarpı F1 değerine de 3K demiştim. Burayı toparlamam lazım tabii ki. Burası kaç yapar? 12K artı 9 tane B. Bölü dedim. Burası da aynı şekilde 18 tane B artı 24 tane K. Bunları ortak paranteze alabilirsem almam lazım. <clears throat> Şöyle yapalım arkadaşlar. Yukarıya 3 parantezini alabilirim. 3 parantezini aldığım zaman 4K artı 3B kalacaktır. Bölü diyorum. Aşağıda 6 parantezini alabilirim. 6 parantezinde 3 tane B artı 4 tane K yapacak ki zaten bunlar birbirini götürdüğü için 3 bölü 6'ya yani 1 bölü 2'ye eşittir. Cevabımız D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim son örneğimiz arkadaşlar. 8. sorumuz. Bunu da yapalım ve meselemizi artık bitirmiş olalım. Şimdi m küçüktür 0 olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir fmx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bak bazı karşılıklar fn, fm ve fp değerlerini vermiş. Buna göre her zaman doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ne verirsem mesela m olur? 1 verirsem değil mi? Yani ben buraya 1 yazarsam dikkat ederseniz f m'ye gider. Demek ki buranın karşılığı 1 olmak zorundadır. Peki buraya ne verirsem n'ye gider? Yani mx'in ne verirsem n olduğunu söyleriz arkadaşlar. Her tarafı m'ye bölersem x yerine n bölü m yazarsam. Yani aslında burası n bölü m'ymiş. N bölü m verdiğin zaman bak buraya n bölü m verdiğin zaman bunu m ile çarparsan m'ler birbirini götürür ve n'ye gider. F n olur. Peki burada ne p'ye gider? Aynı şeyi yapıyorum. Mx ifadesini alıyorum. P'ye eşitledim. Buradan x ifadesi p bölü m eşittir. Demek ki bu noktada arkadaşlar p bölü m ifadesiymiş. Peki buna göre demiş. Hangileri her zaman doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın. P eksi M değerimiz. Şimdi buradan daha herhangi bir yorum yapmadım ama şuradan şöyle yapalım bence. M sıfırdan küçük mü? Evet. M sıfırdan küçük yani. M negatif bir sayı. Peki şu N bölü M dikkat ederseniz birden daha büyük bir değerdir değil mi? Bak birden daha büyük. Birin sağ tarafında. M sayısı negatif olduğuna göre bu kesinlikle ne olmak zorundadır? Negatif. Çünkü negatifi negatife böldüğüm zaman pozitif yapar. Dolayısıyla N sayısı kesinlikle sıfırdan küçükmüş. Yani negatif bir sayıymış. M sayısı da negatif bir sayı. Aynı şekilde mesela P bölü M'ye geldim. Bakın P bölü M'ye geldim arkadaşlar. Bu da negatif bir sayı zaten. M sayısı negatif olduğu için P'nin ne olması lazım? Pozitif. Çünkü pozitifi negatife böldüğüm zaman sıfırdan küçük yapar. Demek ki P sayımız da sıfırdan büyükmüş. Yani pozitif bir sayıymış. Şimdi şu anda ben bütün değerleri dikkat ederseniz arkadaşlar işaretsel olarak buldum. Ki zaten soruyu işaretsel olarak çözeceğiz.
P'den M'yi çıkarttığım zaman bu pozitif. M negatif olduğu için burası pozitife dönecek. Pozitif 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 yapar ama sıfırdan küçük değildir, yanlış. P ile M'nin toplamı. Şimdi P'nin ben pozitif olduğunu, M'nin negatif olduğunu biliyorum ama sayıca hangisinin büyük olduğunu biliyor muyum? Hayır. O zaman her zaman doğrudur ya da her zaman yanlıştır diyemeyiz. M ile N'nin toplamı zaten M sayısı negatif. N sayısı da negatif. Negatifle negatifi topladığım zaman negatif yapar. Sıfırdan küçük müdür? Evet, her zaman sıfırdan küçüktür deriz. Demek ki cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Artık zannedersem bundan sonra bir tane testimiz kaldı. O da evet, kırmızı testlerimizden bir tane orijinal soruların olduğu yer. Ondan sonra da fonksiyonlar konusunu sonlandırmış oluyoruz. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.